Herkese Lokum TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün telefon şakası yapıyorum'un ilk bölümüyle karşınızdayız. Hatamız olursa önümüzdeki videolarda telafi edeceğiz. Ben Emirhan, Emircan.
Ben Umut.
Kameraman da Emirhan. Şimdi
Evet, dönerci bura.
Tamam. Biz 3 tane döner sipariş edecektik de.
Ver abi.
3 tane döner.
Evet.
Yani döner.
Ketçap mayonez ister misin?
Ketçap ketçap olarak kalsın.
Efendim?
Evet.
Adres ver.
Adres mi? Taksim Sokağı.
Evet, apartman ismi ver. Ev adresi ver.
He, He, apartman tamam.
O şekilde verme bana.
Apartman. Bu hangi apartman? Apartman. Umut Apartmanı abi. Umut Apartmanı.
Umut Apartmanı sesini tutabiliyor muyuz? Nerede bu Umut Apartmanı?
Umut Apartman. Umut Apartmanı Binevler'de abi. Yani şey Binevler şey
Evet, oraya. Binevlerin neresinde?
Şey huzur evinin orada. Merkez huzur evinin orada.
Tamam, neresinde?
Merkez huzur evinin sağında.
Bu pazar yerinin üstü mü?
Evet.
Umut Apartmanı kaçıncı kat, kaç numara?
25. kat. Altınoğlu kapı.
5. kat 6 numara.
25 25 25. kat.
Evet, orada 25 katlı apartman mı var?
Evet.
Oğlum sen kafan mı dinliyorsun ya?
25. kat.
25 no 25 25 no apartmanda.
Çocuğu Arıyor.
Efendim.
25 no'da 25.
Efendim.
Buyur kardeş, bana söyle.
25. kat Altınoğlu Nolu kapı.
Baba senin yeraltı işin iyi, biz yoğunuz. Kafa bulacak zaman değil. Ne diysen, yemek istiysen söyle gönderek. Sakin zamanda geyik yaparız. Ne istiysen söyleyiver bana.
Ben ıstakoz istiyorum ama. Istakoz var mı?
Anlaşıldı, sen gevezelik edeceksin.
Istakoz yok mu? Başladım.
Alo. Orası pideci mi?
Evet.
Orada ne var?
Lahmacun var.
Başka?
Etli pide var, kaşarlı pide var.
Kaşarlı.
Kaşarlı 7 lira bir kişilik oluyor.
Kaç kişilik? 20 mi? Kaç?
Bir kişilik oluyor abi. Abi. Bir kuruş.
Etli?
O da aynı.
O da mı 1 lira?
Evet, 7 lira.
Ha, 7 lira. Ha, bir dakika.
Istakozlu var mı diye sor.
Istakozlu var mı?
Buyurun.
Istakozlu var mı?
Yok.
Atetli var mı? Ateti var mı? Atetli.
Şey, ben Yahudiyim.
Buyurun.
Ben Yahudiyim de ateti var mı?
Yok.
Eşek eti var mı?
Bir de lahmacun, bir de kaşar var. Başka bir şey yok bizde.
Yani et olarak.
Her taraf o etli bir de var.
İçinde etli o yani. Ne eti var?
Bir dakika. Bir dakika. Alo.
Evet.
Bize ıstakozlu pide lazım.
Buyurun abi, çocuğum anlaşamadık herhalde, ben aldım. Buyurun.
Bize ıstakozlu pide lazım.
He?
Bize ıstakozlu pide lazım.
Ne lazım?
Istakozlu pide.
Yeme.
Yerim. Yerim.
O da mı atetli diye sorsun. Alo, orası Yıkamax halı yıkama merkezi mi?
Evet efendim.
Şimdi biz halı yıkattıracaktık da yani metrekaresi kaç liraya?
Buyurun.
Kaç liraya yıkıyorsunuz yani?
Makine halısı 3 liradan yıkanıyor. Ege, her dokuma yün halı 3,5 lira.
3,5 lira. He.
Evet.
Şimdi biz de direkt apartmanca yıkayacağız biz. Yani biraz fiyat farkı yapabilir misiniz? Yani indirim.
Hangi apartmandan arıyoruz efendim?
Biz Umut Apartmanı'ndan arıyoruz.
Apartmandan arıyoruz.
Evet.
Yani şimdi şöyle toplamda 100 metrekare üzeri olursa tabii ki bir indirimimiz olur.
25 katlı de apartman 25 katlı apartman.
Yok, 100 metrekareden çok fazla.
Yani fazlaysa gerekeni yapılır.
Tamam, o zaman ben şey metrekareyi söyleyeyim mi yoksa?
Yani söylerseniz tabii ki yani ona göre biz yaparız. Gerekeni yaparız.
Tamam, o zaman biz ortalama olarak sanırım 250 metrekare el halısı var.
25 katlı.
El dokuma. 250 metrekare de makine dokuması var sanırım.
Makine alır.
Evet.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. El dokuma halıları da makine halı fiyatından yıkarız. Makine halıları da 2,75 yaparız. 3 lira 2,75 3 lira.
Harika de.
Harika, çok iyi.
Ha?
Tamam.
Hı?
O zaman ben adresi vereyim.
Abi.
25. kat.
Binevler, Umut Apartmanı.
Kat 25. Var. Yeni yapıldı bu evler.
İnegöl'de Umut Apartmanı'nı biliyorum. Dün uğradık oraya 8 katlı.
Dün mü uğradınız? Biz sizi niye görmedik? Ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi mesela diyelim ki biz şey yıkatmak istiyoruz. Sahte çiçek yıkatabiliyor muyuz? Bizde bir sarmaşık var da sahte.
Yüzlerle kafa mı buluyorsunuz?
Çalışıyoruz inşallah bulursak bir frekans.
Bulursunuz inşallah. Bulursunuz inşallah.
Dualarınızı bekliyoruz bulursak.
Tabii tabii bulursunuz.
Nerelisiniz abi?
Efendim?
Nerelisiniz?
Maraşlıyım ben.
Maraşlı mısın?
Nerelisiniz?
Ben de Maraşlıyım.
Ha, çok şükür iyi o zaman.
He, hanım ne yapıyor?
Neredeymişiz yani? İyi çok şükür.
İyi mi? Çocuklar?
Senin hanım ne yapıyor?
Benim hanım da iyi vallahi. Çocuklar ne yapıyor? Çocuklar ne yapıyor?
Onlar da iyi. Onlar da iyi.
Sizin kaç çocuk vardı?
Sen ne yapacaksın? Derdin ne yani senin?
Evet.
Aradın şimdi böyle.
Şimdi şey yapayım diyorum ben. Şimdi birazdan sizin adresinizi alayım diyorum. Sonra orayı basayım.
Ne yapacaksın?
Adresinizi alayım. Orayı basayım. Sonra oradaki halıları çalayım, yıkayıp geri getireyim diyorum.
Ha, inşallah olur.
He.
Tabii. Allah verir sana.
Allah verir mi bana?
İnşallah. Evet.
Verir. Şeyi, çocuklar ne yapıyor?
İyi çok şükür. Şimdi işim var da ben seni arayayım, tamam mı?
İşiniz mi var? Benden önemli ne işiniz var?
Görüşürüz. Müşterideyim.
Müşteride misiniz? Oha! Halı yıkama merkezi diye aradık ama biz sizi.
Kapat görüşürüz.
Ay bir dakika, bir şey soracağım. İlk sen kapat.
Harika.
Orası et lokantası mı?
4 liraya diyoruz abi.
Orada ne çeşitler var yani yemek olarak?
Kebap çeşitlerimiz var, pide çeşitleri var, tavuk döner var, kiremit tavamız var.
Pideniz tavanız var. He. Tavayı ne etinden yapıyorsunuz?
Karışık abi.
Karışık. He. Şimdi biz özellikle ıstakoz etinden istiyoruz da. Oluyor mu?
Efendim abi?
Istakoz etinden yapabiliyor musunuz?
Yok abi, daha ona başlamadık abi.
Başlamadınız. Ne zaman başlarsınız?
Allah bilir var mı da İstakoz yemeye başlarlarsa o zaman yaparız abi.
Ben başladım.
Abicim et çeşitlerimiz var bize.
Et, o da et çeşidi. Bizim alt kasap satıyor.
A-
Abicim bizde o çift sakız yok yani, özür diliyorum.
He, bir şey o zaman şimdi bir bakayım. 2 4 6. O zaman abi bize 25 tane şey alacağım ben. Lahmacun.
Adresi ver.
Evet.
Adresi ver.
Sonra 5 tane de tava alayım.
Bu adresi ver.
Niye alacaksın abi?
Tava.
Evet.
Ama tava çelik olsun.
Efendim?
Tava çelik olsun.
Abicim siz neredesiniz? Kusura bakmayın da yani ne çeliği abicim?
Ben AKP'liyim.
Kim?
Erdoğan. Doğacak iş.
Lan ne diyorsun sen oğlum, sen bizimle kafan buluyorsun lan.
Şu anda kafa bulmuyorum aslında. Yani tek taraflı bir şey.
Tamam gel merkez otobüs durağına oraya gel de sen kimsen ben sana çelik tavayı da görsem şey de görsem.
Çelik ama ben çelik tava istiyorum. Ben eve servis var diye biliyordum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda telefon şakası yapmaya çalıştık. Biz güldük, umarım siz de gülersiniz. İleriki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.